bir insanları... <laughs> <Ay. gülüyor> Dağlı Karabağ bölgesinin başkenti Safanafer. Evet sevgili seyirciler canlı yayında bu tür şeyler olabiliyor. dizin haberlerimize devam ediyoruz. Ben çok fazla insanın hani acaba hani Türk çok yeni fazla duygusal. benim falan filan diyorsunuz. dolayı mı acaba? Evet. 10 yıldır hep alçak gönüllü, hep ezilen Yılmaz. Öyle oldukça, beyefendi oldukça beni eziyorlar, eziyorlar, eziyorlar. Söylüyorum evet, bütün bütün en büyük üstadlara danışsınlar. En büyük üstad, evet Türkiye'nin en büyük erkek sesi benim. Hiç çamaşırı sarsın, benim de sözüm sok, bu adamla evlenir. Tamam, ee, bravo. sen de o zaman eşlik et satarken. O ekmeği de buraya getireceğim. Getireceğim ekmeği buraya. O zaman sen de bineceksin. Seviyorum, tamam. Bütün Hani okay. kameralar seni tamam, takip edecek. Hadi o, o,

<laughs> Sen saçmalama şey ne yapıyorsun çok Sen şey saçmalama şey ne yapıyorsun ya. Semra Hanım Çok sevindim Diyebiliyor musunuz Kızımın mutluluğu için Oyunlara düşmeyecek Hep <laughs> milletine teşekkürler Oyunlara düşmüyorsunuz Öyle oyunlar öyle kadar var Ama evet. çok tatlı bir şey yani bu oh. rol benim işletime yapışıp kalacağım. Peki Ege ne yapacaksın? Ege çalışıyorsun da Ege ile ilgili bir şeyime yapışıp kalmayacak. Peki Ege ne yapacaksın? Ege çalışıyorsun da Ege ile ilgili bir şeyime yapışıp kalacağım. Peki Ege Ege ile ilgili şey mi yapacaksın? Evet. Saldır dediğim zaman saldırıyorsunuz. Müzik gelsin. gideceğiz bu saha. Yok bu artık yavaş. Kalosu kırıldı. <laughs> Ay bana bir Bir <laughs> <laughs> Yavaş. Yavaş bak. Vay. Bağla iple. İple bağla.